Ey Allah'ım! Merhametinin yüceliğiyle bize acı, bizi kabul eyle ve merhamet et. Deprem felaketinde vefat etmiş kullarının nefsinin huzura kavuşması için bilerek veya bilmeyerek işledikleri günahların affı, doğruların huzura eriştiği mekanda onların da rahata erişmelerini ilahi merhamet ve sonsuzluğa kadar. Amin.
Hasta, yaşlı, ölen ve ıstırap çeken bütün kimselere huzur ve teselli ver. Sürekli nurunla onları aydınlat, huzur içinde yatsınlar. Amin.
Kendi yolunu öğretir onlara. Rabbin bütün yolları sevgi ve sadakate dayanır. Amin.
Անուն Հոր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Հայր մեր, որ յերկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեցցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտաւորաց, եւ մի տանիս մեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ չարէ, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։
Cemaati Başkanı Sayın Azur Cenudioğlu'nu dualarını okumaları için mikrofona davet ediyorum.
Depreminde ölen bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Saygılar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا. واشف مرضانا وسلم أحياءنا، وارحم اللهم أرواح الشهداء الزلزلة بحرمة وعظمة وعناية سر سورة الفاتحة.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey yerleri ve gökleri, bütün kainatı yaratan, bizleri yoktan var edip varlığından haberdar eden Yüce Rabbimiz, ellerimizi eyle ya Rabbi. Bu konuda devlet büyüklerimize, tüm emeği geçenlere sağlık ver, sıhhat ver, daha güçlü bir şekilde çalışmaları nasip eyle Allah'ım. İlahel alemin, bizler aciz kullarız. Sen kadir mutlaksın. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Bizleri muahaze eyleme ya Rabbi. Adımlarımızı kaydırma Allah'ım. Nefsimize, heva hevesimize uydurma ya Rabbi. Bir daha bizlere böylesi bir afeti, musibeti yaşatma Allah'ım. Her türlü semavi ve arazi afetlerden, musibetlerden ülkemizi, memleketimizi, diyar İslam'ı sen koru, muhafaza eyle ya Rabbi. Tüm deprem şehitlerimize, vatan şehitlerimize rahmet eyle Allah'ım. Bizleri duası kabul olan bahtiyarlardan eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ordumuzu, emniyet güçlerimizi her zaman ve her yerde, havada, karada, denizde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, geçmişlerimizin ruhları için, bakide kalanların selameti için, yaralı kardeşlerimizin acil şifaları için, bilhassa Allah rızası için, rızan lillahil Fatiha.
Dini liderlerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kıymetli Hazirun, depremde kaybettiğimiz canlarımız anısını temsilen Asi Nehri'ne karanfil bırakılacaktır. Karanfil bırakılma alanına teşriflerinizi arz ederim.
Yok.